Evet arkadaşlar, şimdi sizlere son alanı göstermek istiyorum. Bu alanda kampanyalar alanı. Kampanyalar alanı en çok cironun döndüğü alan olarak düşünebilirsiniz burayı. Burası trendyol tarafından çok kullanılıyor. Burayı da incelemenizi ve uygun olan kampanyaya katılmanızı öneririm arkadaşlar. Bakın burada bana uygun olan kategoriler, kampanyalar bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bu kampanya detaylarında hangi kategoriler varsa burada görebilirsiniz. Burada banner olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ek indirim olduğunu söylüyor. Hangi kampanya ülkelerinde aktif olacaksa, bu kampanya hangi ülkelerde aktif olacaksa onu gösteriyor arkadaşlar. Daha sonra şunları aktarayım. Daha önce katıldıklarım kısmında hangi kampanyaya katıldıysanız ona görebilirsiniz. Ya da kampanyadan ürün çıkarmak isterseniz, örnek veriyorum, ben burada kampanyadan ürünlerimi çıkarmak istiyorsam arkadaşlar, daha önce eklediklerim kısmına gelip tüm ürünlerimi kampanyadan çıkar dediğimde bu kampanyadan ürünlerimi çıkarırım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi tekrar geliyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi burada kampanya detayları gösteriliyor. Bu kampanyanın adı neymiş? Trendyol Plus müşterilerine özel ek %10 bir indirim yapacağını söylüyor ve bu kampanyanın %25'ini trendyol karşılayacağını söylüyor arkadaşlar. Burada sepette %10 indirim yapacağını söylüyor ve %25'ini trendyol karşılayacakmış. Yani %75'ini firma karşılayacak, %25'ini trendyol karşılayacak. Sepette %10 yapacak. Uygunsa buna katılabilirsiniz. Ama hangi indirim oranı yüksekse ve sizi de karlılığınızı da kurtarıyorsa arkadaşlar, ona katılmanızı öneririm. Örnek veriyorum, ben şunu gördüm. Şu kampanya yüksek bir kampanya, yüksek bir indirim oranı. Dolayısıyla ben buna katılmayı düşünürsem arkadaşlar, burada detayı şu şekilde yazıyor. Bu kampanyada ek %20 indirim yapacağını söylüyor ve %30'unu trendyol karşılayacakmış bu kampanyanın. Bu iyi bir oran. Tarihlerini de göstermiş bana arkadaşlar. Bunları da bu şekilde görebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi detayları bu şekilde görebilirsiniz. Kampanya detaylarından da burada bu detayları siz de okuyabilirsiniz. Sizin kafanızda bir soru işareti varsa arkadaşlar burayı okuyabilirsiniz. Bakın size bir detay daha göstereyim arkadaşlar. Burada kampanyaya hangi kampanyaya katılacaksanız katılan satıcı sayısının yüksek olmasına bakın arkadaşlar. Katılan satıcı sayısı yüksekse bu kampanyanın da görünürlüğü ve ön plana çıkması daha da artacaktır. Çünkü satıcılar genellikle en çok verim aldığı kampanyalara katılıyor. Deneyimli satıcılar, işi bilen satıcılar. Siz de buna dikkat edin. Ama indirim oranınız derinse arkadaşlar, yani siz bunlardan daha iyi indirim vereceğini düşünüyorsanız burada indirimi yüksek olan kampanyaya katılmanızı öneririm. Çünkü Ürünün fiyatı iyi ise müşteri her türlü ürünü bulup alacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ürün ekle dedikten sonra bakın Excel ile toplu ürün yükleme yapabiliyorsunuz. Listeden ürün ekleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada listeden ürün yükle dediğinizde hangi ürünü eklemek isterseniz ekleyebiliyorsunuz bu şekilde. Ya da Excel ile toplu ürün yükle dediğinizde arkadaşlar bakın Excel oluştur diyorsunuz. Burada size formatı veriyor ve bu formatı indiriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında burada gördüğünüz gibi ürünün detayları gösteriliyor. Şurada düzenlemeyi aktif et demek lazım arkadaşlar. Burada eklenecek ürün detayını gösteriyor. Siz burada seçildi, örnek veriyorum seçildi dediğinizde buradaki ürünleriniz aktif bir şekilde kampanyaya katılacak arkadaşlar. Bunları bu şekilde seçildi deyip kaydet diyorsunuz. Sonrasında gelip burada Excel yükle kısmından kaydettiğiniz Excel'i yüklüyorsunuz ve ürünleriniz kampanyaya eklenmiş oluyor arkadaşlar. Burada bu kampanya kısmından artık bu kampanyayı göremeyeceksiniz. Bu kampanya artık daha önce katıldıklarım kısmına düşecek. Oradan da ürünü çıkarmak isterseniz de az önce belirttiğim gibi şurada daha önce eklediklerim tüm ürünleri kampanyadan çıkar dediğinizde ürünleri kampanyadan çıkarırsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kampanya kısmını bu şekilde görebilirsiniz. Filtreleme kısmından da filtrelemeleri yapıp dilediğiniz kampanya türünü daha hızlı görebilirsiniz arkadaşlar. Burada kampanya raporu gibi bir alan var. Burada da daha önce katıldığınız kampanyalardan nasıl ciro elde ettiğinizi, hangi ürünlerden sattığınızı, hangi markalardan sattığınız gibi detayları görebilirsiniz. Bunu da bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar.